Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Ramazan'ın 3. günündeyiz. 3.
Elhamdülillah.
kelimemizdeyiz. Şunu gözlemliyor değil mi insan yaşarken? Başlayan şey hızlıca sona doğru gidiyor. Sonra şöyle diyeceğiz bayrama geldiğimizde, belki şu anda yaparken biraz hani böyle gittikçe zorlanmaya başlıyor ya oruç ibadeti kişilerde. Bitince de şöyle diyeceğiz. Vay be, ne çabuk geçti Ramazan diyeceğiz.
Evet.
Aslında insanın şeyi hatırlatıyor. Dünya hayatında ne kadar kaldığını sorusunu bir gün ya da daha az diyebilme diye bir tabir var ya, onu hatırlatıyor. O açıdan başlamış olduğumuz işin kıymetini ve kadrini bilenlerden olmamız gerekiyor İnşallah.
İnşallah. Adalet konuşacağız bugün. Öyle değil mi?
Hı hı.
Adalet aslında insanoğlunun en hep talebi yani. Vazgeçemediği bir talep.
Herkes adil bir dünya istiyor.
Evet.
Kendisine adaletle davranılmasını istiyor. Ama adil bir dünya için, adaletli bir davranışa muhatap olmak için de gerekli çalışmaları yapması konusunda belki ihmalkar davranıyor.
Evet.
Zulme sessiz kalmak, adaleti şey yapmaktır, baltalamak, gölgelemektir.
Yani adaleti talep etmek güzel ama adil olmak gerçekten zor bir şey olsa gerek ki dünyamız hep bu talebi istemekle geçiyor. Yani herkes bunu istiyor. Fakat iş menfaatlere geldiğinde veya arzulara geldiğinde veya çıkarlar söz konusu olduğunda bu istenilen ama çok da fazla elde edilebilen bir şey olmuş olmuyor.
İnsanlar genellikle adaleti ahirete bırakıyorlar nedense. Mesela haksızlığa maruz kalan insan şöyle söylüyor. Nasıl olsa diyor ahiret var. Hatta Ahiret İnancı diye bir kitap okumuştum. Şey diyordu. Ahiret inancı daha çok mazlumlarda yoğun olarak olur diyordu. Çünkü dünyada alamadığı hakkıyla alakalı nasıl olsa ahiret var der diyordu. Halbuki insan Allah'ın kendisinden yeryüzünde vermiş olduğu halifelik görevini adaleti tesis etmek üzere aldı bu sorumluluğu. Hatta Cuma suresinde Hazreti Ömer'in bir sünneti, bir geleneği olarak yerleşiyor ya, Nahl suresi 90.
Evet.
ayet-i kerime. Allah adaleti, akrabaya vermeyi ve ihsanı emreder diyor ve onu zıttı olan fahşayı, bağıyı ve münkeri de nehyeder diyor.
Azgınlığı yasaklar. Bilesiniz diye size öğüt verir Allah.
Benim de aklıma daire-i adalet diye bir şey var. Osmanlı döneminde korunması gereken bu 8 maddelik bir çok meşhur bir yönetim düşüncesi var. Daire-i adalet aslında İbn Haldun'a dayandırılıyor. Aslında İbn Haldun'dan da önce Aristoteles'e dayandırılan bir şey. Ve bu daire-i adalet, yani 8 maddelik bu adalet dairesi sağlanmadığında aslında bir toplumda sulh-u salah elde edilemez. Yani bir toplumun hem sulh, barış dediğimiz hem de salah dediğimiz, yani insanların güven içerisinde yaşadıkları bir toplum tesis edilemez diyor. Yani adalet biraz da kelimenin zıttıyla biliniyor. Zulüm kavramıyla. Zulüm bir şeyi yerinden etmek demek. Bir şeyi yerli yerinden etmek. Yani size verilen hakkın size verilmesi, verilmemesi aslında size yapılan bir zulüm. Sizde bir acı, sizde bir elem ortaya çıkartıyor. Onun için zulüm diyoruz buna. Adalet de biraz zıttından anlam kazanan da bir kelime. Yani bir şeyi yerli yerine koymak demek oluyor. Mesela şey de var. Eczanelerde ilaç satılırken arzu ettiğimiz, istediğimiz ilaç yoksa derler ki mesela bunun muadilini verelim size derler. Yani etkisi aynı fakat ismi farklı olan şeyler, ilaçlar, muadil kelimesi. Yani buradan da şunu anlıyoruz ki aslında evet, bir şekilde insan yeryüzünde veya yaşadığı hayatta yapmış olduğu bir şeyin veya hakkı olan bir şeyi elde etmek istiyor. İşte bu sağlanamadığında ne insan ilişkileri dengeli olabiliyor. Her ne kadar kardeş bile olsa, hatta şunu biliriz ki biz miras meseleleri, davaları bizim toplumlarımızda genel itibariyle böyle sulh-u salah ile bitebilen davalar değildir. Orada kardeş kardeşe düşer, akraba akrabaya düşer. Bir türlü herkes böyle sulh ve salah içerisinde oradan ayrılamaz genel olarak. Neden? Çünkü herkes hakkının bir şekilde yendiğini, hakkının yerine getirilmediğini düşünür. Fakat burada peki bunu sağlayacak olan şey ne? İşte belki de demin söylediğimiz hani İbn Haldun'a atfedilen o adalet dairesini kuracak olan üst bir sistem olması gerekiyor. Peygamberin de hayatında var bunun gibi örnekler. Dolayısıyla insan için böyle hava gibi, su gibi, hatta belki de hava ve sudan daha öncelikli olan bir taleptir aslında adalet. Adaletin olmadığı yerde bir toplumun ne birbirleriyle olan ilişkisi, ne eşya ile ilişkisi, ne de Allah'la ilişkisi tam olarak şey yerine getirilmiyor.
Zaten şirkin olduğu bir toplum adaleti kaybetmiş demektir. Çünkü hani demin söylediğin zulüm kavramı eşyayı yerinden etmekse Allah'a ortak koşmakta tek ilah olan Allah'a ilave yaptığımız için sistemi bozmak demektir. Var olan sistemi bozduğunuzda artık adalet bir özlem olarak sadece kalır. Ve adaleti daha çok kimler tesis eder sorusunun cevabını bir hukukçudan şöyle okumuştum. Güçlüler. Çünkü güçsüzlerin adalet özlemi hep bir heyuladır, bir hep ütopyadır. Ama güçlü adaleti tesis etme gücüne sahip olduğu için onun adaletten dikkatinin kayması, şirazesini kaydırması artık yeryüzünde kim adaleti sağlayacak? Hani diyor ya şey eşyayı yani yiyecekleri bozulmaması için tuzlarsın. Ya tuz kokarsa ne yapacaksın? Güçlü olanlar elinden adalet meşalesini indirdiklerinde artık oradaki ne hukuk işe yarar, ne adaleti beklemek işe yarar, ne de ezilenin hakkını kimse koruyamaz. Çünkü adaletin başındakileri ikna edebilecek parasal, mevkisel, duygusal etkenler devreye girmeye başlayınca niyet bozulmaya başlıyor.
Hazreti Ömer'i biz biraz adalet timsali olarak genelde anarız siyeri okurken. Belki dizisini izleyenler bunu hatırlarlar. Hazreti Ömer'in hayatında şöyle bir kare var. O dizisinde de yansıtılmış bu. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer develerini bir gün Hazreti Ömer bir bakıyor ki gezmeye çıkıyor ve oğlunun develerinin daha iyi bir semirmiş ve kendisi biraz daha güçlü, etli butlu olduğunu fark ediyor. Ve diğer develere bakıyor ki onlar daha cılız kalmış, daha zayıf kalmış ve oğluna şunu söylüyor. Diyor ki bunlar kimin develeri? Diyorlar ki senin oğlun Abdullah İbni Ömer, işte Ömer'in oğlu Abdullah'ın develeri. Onu yanına çağırıyor. Diyor ki senin develerinin için bu kadar semirmiş, kendi semiz de diğer develer zayıf. Diyor ki bilmiyorum diyor. Peki diyor şu otlaklarda diyor onlar da yapmadı mı? Diyor ben otlaklarda şurada. Peki diyor baban Ömer olduğu için o otlakları sana açmış da kendi hayvanlarını oraya şey yapmamış olamazlar mı? Orada susuyor, onu bilmiyorum diyor. Bu diyor bu böyle olmuş ihtimali var diyor. Ve ondan sonra diyor ki bunları piyasa değerine satacaksın ve geri kalanı onlara da dağıtacaksın. Çünkü onların hakkı olan o meralardan da yediği için. Şimdi bu çok yüce bir ahlak gerçekten. Yani aslında adaletle ahlak arasında çok büyük bir şey var. Ve Kur'an ilişki var. Kur'an-ı Kerim'de de diyor ya kardeşiniz bile olsa Hakkı söylemekten, adaletin şahitleri olmaktan vazgeçmeyin diyor. Şimdi bu tabii hukukla beslenen tarafı değil. Bu şahsi olarak kişiye verilen bir emir bu.
Teslimiyetle, itaatle.
Evet, kişinin Allah'ın itaatini, Allah'ın gerçekten sözünü dinliyorsa ve bazen işte şunu düşünmüyor değiliz. İşte içinde yaşadığımız toplumda adaletin tam olarak tesis etmediğini, işte nepotizm dediğimiz yani bir kayırmacılığın söz konusu olduğundan dem vuruyorsak aslında insan kendisinden başlamalı düşünmeye. Yani gerçekten söz konusu olan benim çıkarım olduğunda veya işte benim kayırmacılığım söz konusu olduğunda aynı netlikte itiraz edebiliyor muyum? Veya hayır, ben bunu istesem de sırf adalet gereği buna talip değilim. Çünkü evet, insan çıkarına ulaşamadığında acı çeker. Veya bir şeyi çok arzu edip o arzu ettiği şeye ulaşamadığında bir keyfi kaçar, tadı kaçar. Fakat adalet namına bundan vazgeçebiliyorsa evet bu toplum iyiye gidiyor hükmüne varabilir. Neden? Kendimden biliyorum der. Fakat kendi çıkarı söz konusu olduğunda işlerini arkadan dönerek, tabiri caizse arkadan dönerek kitabına uydurmak diye bir ifade var. Her ne kadar yanlış kullansak da bunu bugün itibariyle bunu kitabına uydurarak yapıyorsa o zaman toplumdan yakınmaya hiç gerek yok. Evet, toplum niye kötü? Çünkü benden başlayan bir yanlışlık var. Benden başlayan bir kötülük var diye düşünmeli. Yani bir adamın teki işte bir köyün muhtarı için öyle bir anlatılır. Ondan sonra köyün muhtarı demiş ki bizim köyün demiş hepsi demiş işte şöyle hilekarlı hile hurdalı işler yapar demiş. Bir tanesi demiş ya muhtarım öyle söyleme demiş. Hepsi değildir. Yok yok demiş, hepsi öyle. Demiş nereden biliyorsun demiş. Demiş ben kendimden biliyorum demiş.
Hı hı.
Adalet kişinin kendisinden başlayan bir şeydir. Ve adalet eğer sen sağlıyorsan talep edebilirsin.
Nasrettin Hoca'ya atfedilen bir şey var ya, gelmiş birisi kadılık yaptığı için hoca hoca demiş, işte inek tarlaya girdi, bostana girdi, her şeyi mahvediyor. Bir şey olmaz demiş, inektir yapar. Ama demiş hoca o bostan senin bostanın. Ha demiş, getir bakalım o zaman kara kaplı kitabı. Yani senin söylediğin şey bana bunu hatırlattı. Bir de Peygamber Aleyhisselam'ın Hazreti Fatıma'ya söylediği şey. Hırsızlık yapan kızın Fatıma dahi olsa eli kesilecekse kesilecektir. Yani böylesi bir toplumda hani balık baştan kokmuş diyor ya. Böylesi bir toplumda adaletin olabilmesi için başın aslında şey olması gerekiyor. Güçlü olması gerekiyor, kuvvetli olması gerekiyor. Kuyrukta başlayan kokuyu hemen duyması gerekiyor ki başa kadar intikal etmesin. Ama işte o bahsettiğin çıkarcılığın, umarsızlığın, duyarsızlığın olduğu toplumlarda Küçükten büyüğe kadar herkes işin içinde birazcık kötülüğe bulaştığı için kimse ötekinin ya da kendinin kötülüğünün ortaya çıkmaması için diğerinin de göz yummak zorunda kalıyor. Şöyle demiyor yani, ben yaptım, beni Allah affetsin, bunu kapatıyorum ve bundan sonra iyilik sayfasını açmak için el ele, gönül gönüle bunu tesis etmeliyiz diye bir yüzleşmenin içerisine girmemiz lazım. Özlediğimiz adil bir dünyada yaşamak istiyorsak.
Evet. Ayeti okudun. Nahl Suresi 90. ayeti. İnnallâhe ye'muru bil adil ifadesi. Adaletle yerine getirin demek aslında. Yani adalette sürekli bir emredici pozisyon. Hani emir kelimesi Kur'an-ı Kerim'de biz Türkçe'de emretmeyi yani üst bir makamın karşı tarafa söylenilen bir söz gibi görüyoruz ama emir kelimesinin Kur'an'daki en baskın anlamlarından bir tanesi ifa etmek demek.
Karşı tarafa söylenilen bir şey.
Yani innallâhe ye'muru bil adil, adaleti sen diyor. Ötekine yerine getir diye emret değil aslında. Sen yerine getir. Bil adli vel ihsan ve ihsanla. İhsan kelimesi de yani en güzel şekilde karşı tarafın da kalbine yatacak şekilde yerine getir. Şimdi bu Allah'ın fazlını, Allah'ın rahmetini celbedecek olan bir şey. Fakat Allah'ın rahmetinden ümit kesmiş olan toplumlar ancak dünyevi çıkarların kendilerini mutlu edeceğini düşünür. Allah'ın fazlından, Allah'ın rahmetinden ümidini kesmeyen insan şunu der. Evet, benden bir şey gidiyor ama ben inanıyorum ki Allah fazlıyla beni daha fazlasıyla mükafatlandıracaktır. Ancak o toplumlar diyebilir. Dolayısıyla bence adaletle inancın çok derin bir bağı var, ilişkisi var. Ha diğer taraftan şu akla gelebilir. Yani bugün Avrupa'da veya birçok ülkede gidenler, görenler veya devlet dairelerine işi düşenler hep şundan bahsedebilirler. Yani ama orada inançsızlar ama adalet var. İnançsızlar, yani inançsızlar dediğim işte onların da aslında pek de ciddiye almadıkları bir Hristiyanlık inançları var yani. Ama peki o adalet nasıl sağlanıyor? Buna hukuk aslında diyoruz biz. Yani buna bir felsefecinin ifadesi diyor ki Avrupa toplumları hukuk toplumudur. Bakın adalet toplumu değil, hukuk toplumu. İkisi arasında bir fark var. Yani hani filmlerde hep karşımıza çıkar. Şey denir mesela, ben vergimi veren bir vatandaşım. Yani ne? Vergi veriyor olmak aslında şeydir. Peki ama vergi vermeyen köleler vardı mesela. Vardı Avrupa'da bundan 100 yıl bile olmadı öncesine kadar. Onlara her türlü adaletsizlik yapılabiliyordu. Peki adalet kimin hakkıydı? Vergi verenin hakkıydı.
Dolayısıyla aslında evet orada bir hukuk sistemleri oturmuş ama adalet tam manasıyla oturabilmiş mi? Evet, henüz oturabilmiş değil. Her hukuk adaleti sağlamaz.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi disiplinin, düzenin olduğu bir toplum sosyal bir genetik oluşturur ve dolayısıyla o topluma gözünü açan çocuk da onunla büyüdüğü için bu yeti, bu sadece hukukla alakalı değil, davranışa da yansımış olabilir. Hani mesela ünlü bir hırsızın çocuğu doğum yaparken bir bakıyorlar ki bebeğin elinde hemşirenin bir kolyesi var. Allah Allah diyorlar, hani bu nasıl oldu falan diye. Diyor ki annesi ünlü bir hırsız, babası ünlü bir hırsız diyor. Yani burada bu örnekle temsil edilmeye çalışılan şey şu. Bu çok önemli aslında, bir aktarım var. İnsan ta ki irade edinceye kadar bu kendisine yapılan aktarımlarla bir hayat tarzı elde ediliyor. Ta ki büyüdükten sonra doğruyla yanlışı ayırt edebilecek bir kıvama geldiğinde itiraz edeceği alanlara itiraz edebiliyor. Şimdi gözümüzü açtığımız toplumda hani körleşme kitabında anlatıyor ya, herkesin görmediğinden dolayı haksızlığın bir gereklilikmiş gibi olduğunu kabul görmüş toplumlara adaleti göstermeye çalıştığında bile sen aslında kötü pozisyona düşebilirsin. Körleşme kitabında olduğu gibi. Bunun için öncelikle insanların gözünün açılması gerekiyor. Yani fıtratın ne olduğuyla alakalı gözünün açılması gerekiyor ki haksızlık etmesin.
Yani adaletin yerine gelmesine bir cesaretimiz olmalı aslında. Yani bilmiyorum ifade edebildim mi de hani <clears throat> bir talebimiz var. Hazreti Ömerler olsun. Hazreti Ömerler gibi insanlar olsun falan. Da Hazreti Ömer gibi bir insana senin ne kadar tahammülün var? Veya Hazreti Ömer'e ne kadar sen yaren olabilirsin? Yoksa Hazreti Ömer olduğunda belki de şunu söyleyecek birçok kişi. Yani belki de onu söyleyeceğiz. Ya bize akıl vermeyi bırak sen. Hani neden? Onun adalet ideali ve adalet üzere emri, yöneticiliği kaçımızın işine gelecek yani. Dolayısıyla çürümüş toplumlarda veya çürümüş sistemler içerisinde adalet talebi sahici bir talep değildir aslında. Evet, arzu edilen bir şey ama yerine gelmesi tabiri caizse bir yaradan kurşun çıkarır gibi acı verir insanlara adalet. Dolayısıyla adalet dediğimiz şey her ne kadar yerine geldiğinde mutlu olacağımızı düşünsek de adalete çok alışık bir toplum değilsek şayet adalet bize acı verir. Peki işte sorun burada. Gerçekten bu acıyı çekmeye hazır mıyız?
Teşekkür ediyoruz. Allah hepimizin ilmini artırsın ve olaylara fasih bir şekilde bakabilmeyi, adil muamelede bulunmayı nasip etsin inşallah.
Amin. Amin.